Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.
Ulan Aslan süper bir müşteri keşfettin ha. Aslında benim buna var ya kum, yem, yani ne bileyim bilimum bazı şeyler satmam lazım yan sanayiden ama herif hiç yanaşmadı. Neyse bir bakalım hayırlısı.
Salaks deneyi. Denek 1. Yaş 40-42. Erkek. Beyaz. Kumral da sayılabilir. Her neyse siyah beyaz diyelim. Deneye bir doz salaks veriyorum. Yarın tekrar çağıracağım. Umarım öldürücü bir etkisi olmaz. <laughs> Şaka şaka. Küçücük farelere bir şey olmamıştı. Herhalde buna da bir şey olmaz. Eşek kadar adam ne de olsa. <laughs> Kusura bakmayın beklettim sizi. Bizim kettle biraz geç ısıtıyordu suyu.
Estağfurullah, ben kalkacaktım, çaya hiç gerek yoktu vallahi.
Çaylarımızı içelim ondan sonra kalkarsınız.
Ha, peki çok teşekkür ederim. Zahmet oldu. Sağ ol. Sağ ol. Fincan da çok afilli maşallah.
Rahmetli annemin fincanıydı.
Ya Allah rahmet eylesin. Ben de diyorum niye pembe?
Daha nasılsınız?
Vallahi ne olsun işte bildiğiniz gibi ticaret micaret işte yani uğraşıyoruz. Hayvanlarla bütün gün mücadele, ekmek parası. Maşallah siz de çok seviyorsunuz galiba hayvanları.
Efendim ben iflah olmaz bir hayvan severim.
Ne güzel.
Ben kedi severim, köpek severim, at severim, deniz atı severim. Hatta solucan bile sevdiğim olmuştur benim.
Ya ne güzel, ne güzel maşallah maşallah. Yalnız mı yaşıyorsunuz, mülksüzün mü?
Olur mu canım? Gördüğünüz gibi hayvanlarımla yaşıyorum ben.
E tabii bir yerde bunlar da canlı oluyorlar tabii, o da benim patavatsızlığım, <laughs> kusura bakmayın.
Beğendiniz mi çayı?
Tabii tabii çok güzel olmuş, bravo. Elinize sağlık ya. Zahmet verdim gerçekten. <laughs> Bütün gün içtiğimiz için bu değişik geldi tabii bana. Güzel, güzel, güzel.
Karışık efendim. Biraz Seylan çayı var içinde. Biraz İngiliz, biraz Fransız, az bir şey de Rize çayı var içinde.
Yalnız başka bir şey daha var içinde bence.
Yok, yok.
Var var, bence var. Şimdi saklamayın yani, var. Benim damağım çok iyidir. Hemen algılayabiliyorum yani. Bence biraz karbonat atmışsınız buna.
Doğru. Sizden de bir şey saklanmıyor yani.
Biliyorsunuz yani. Çarşıda çalışıyoruz. Bizi kimse kazıklayamaz. Anlatabiliyor muyum yani?
Belli oluyor, belli oluyor.
Hayvanın kumunu, yemini falan ne yapacaksınız? Ne yiyecekler, ne içecekler bunlar?
Vallahi ben ne yersem onlar da onu yiyorlar. Küçük tuvaletini kullanıyorlar tabii. <laughs>
Tabii doğru.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.